Yunanistan'da Meteora bölgesinde bulunan manastırlardan bir tanesindeyiz. Burası antik dönemlerden oluşmuş, kayalıklar üzerine kurulmuş manastırlar yer alıyor ve eski dönemlerde rahipler buralara çıngıraklı asansörlerle çıkarken 1920'den sonra Yunanistan buralara yollar yapmış ve şu an Yunanistan'a gelen turistlerin %90'ının ziyaret ettiği yerler buralar. Günümüzde 20 civarında manastırdan 6 tanesi aktif olarak çalışıyor. Bunlardan 5 tanesi rahipler için, bir tanesi de rahibeler için olduğu söyleniyor. Şimdi önünde bulunduğumuz manastır rahibeler için. Normalde gündüz vakitlerinde turistik olarak kullanılan yerler akşamları ayin düzenlendiği ifade ediliyor ve buradaki çalışanlar manastırların tarım arazilerinde tarım ve hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar.